Tekrar ben. Merhaba arkadaşlar. Dikdörtgende alan konusu önemli olduğu için iki test daha çözmeye karar verdim. Şu an saat gece 2. İnşallah faydalı olurum. Dalgınlığıma gelen şeyler olursa da kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi birinci soruya bakalım. Aşağıdaki kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı 60 santimetre kare değildir diyor. Dikkat edin. Hemen A şıkkını inceleyelim. Kısa kenar ve uzun kenarın çarpımı 60. B şıkkında 12 çarpı 5 60. C şıkkında 15 çarpı 4 60. Ama D şıkkında kısa kenar ve uzun kenarın çarpımı 63 olduğuna göre bizim cevabımız direkt D şıkkı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci soruya. Bize ikinci soruda ne demiş? Bir karenin alanı ile bir dikdörtgenin alanı birbirine eşit. Bu önemli. Karenin bir kenarı 18 olduğuna göre. Şimdi benim ilk yapmam gereken şey karenin bir kenarı 18 ise karenin alanını hesaplamak. Yani 18 çarpı 18 işlemi yaptığımızda 324 santimetre kare olarak buluruz. Bu karenin alanı aynı zamanda dikdörtgenin alanıysa arkadaşlar, o zaman ben dikdörtgenin kenar uzunluklarını şıklara göre değerlendirirsem. Şimdi A şıkkında bir kenar 1, diğeri 324 olduğunda ikisinin çarpımı yine bana alan 324'ü veriyor. B şıkkında 54 ile 6'yı çarptığım zaman yine bana alan 324'ü veriyor. C şıkkında 36 ile 9'u çarparsak 54, 27 yine bana 324'ü verecek. Ama D şıkkında bir kenar 104, diğer kenarı 3 olarak düşünürsem ve çarpma işlemi yaparsam bana alanım arkadaşlar 312 verecek. O zaman ikinci sorunun cevabı Denizli. Yani biri 3, biri 104 santim olamaz arkadaşlar. Çünkü alan 324 olması gerekiyor. Hemen üçüncü soruya bakıyorum. Alan 91 olan bir dikdörtgenin kenar uzunluklarından biri olamaz diyor. Yani aslında şöyle düşüneceğim. İki tane sayının çarpımı 91 olması gerekiyor. Bu sayılar bakın şöyle düşünün. Kısa kenarı A, uzun kenarı B ile gösterirsem yani A çarpı B'nin 91 olabilmesi için bu kenarlardan hangilerinden biri olamaz diyor. Şimdi ben kenarın 1 santim kenar diyebilir miyim? Diyebilirim. Neden? 1 verdiğim zaman diğer kenar 91 olursa alan yine 91 olur. Bir kenara 7 dediğimde diğer kenar 13 verirsem çarpımları yine 91 olur. Bir kenara 13 verdiğimde diğer kenar 7 olduğuna göre yine çarpımları 91 olur. Ama ben bir kenara 19 dediğimde 19'un herhangi bir sayıyla çarpımı 91 olamayacağına göre demek ki dikdörtgenin kenarlarından biri 91 olamaz arkadaşlar.
Hemen dördüncü soruya bakıyoruz beraber. Diyor ki hangisinin alanı 48 santimetre kare olup kenar uzun ne diyor? Şundan bahsediyor arkadaşlar. Aslında soru tam Türkçe olarak açıklayıcı değil. Bir dikdörtgen var. Alan 48'miş. O zaman kenar uzunlukları toplamı hangisi olamaz diyor. Şimdi öyle iki sayı seçmem gerekiyor ki kısa kenar ve uzun kenar olmak üzere çarpımları 48. Ne olabilir mesela? 1'e 48 diyebilirim. Çarpımları alanı versin yani 48. 2'ye 24 diyebilirim. Yine alan 48'i veriyor. 3'e 16 diyebilirim. Yine alan 48'i veriyor. 4'e 12 diyebilirim. Yine alan 48'i veriyor. Yani bu dikdörtgenin kenar uzunluklarından biri 1, diğeri 48 olduğunda toplam 49 yani A seçeneği olabilir. Diğerine baktım. Biri 2, diğeri 24 ise toplam 26 olabilir. Birine 3, diğerine 16 dediğimde toplam 19 olabilir. Ama benim 18 santimetrelik kenar uzunluk yani toplamları olamayacağı için cevabımız direkt Bursa diyoruz arkadaşlar. Gelelim 5. soruya. Çok gittik. Çok gittik. Nereye gittik? Şimdi 5. soruya baktığımda, şimdi 5. soruda bana diyor ki şekildeki kare ile aynı alana sahip, önemli olan nokta şu, aynı alana sahip dikdörtgenin kenar uzunlukları hangisidir arkadaşlar? Bu soru hangisi değildir değil, hangisidir şeklinde olacak. Şimdi ben karenin alanını hesaplayayım. Yani 24 ile 24'ün çarpımı arkadaşlar hesaplarsanız 576. O zaman bana verilen kenarların çarpımının da biri kısa kenar biri uzun kenar olacaksa her ikisinin çarpımının da 576'ya eşit olması gerekir. Neden? Çünkü aynı alana sahip olduğuna göre. Tek tek çarparsanız arkadaşlar buradan 32 ve 18'in çarpımına bir bakalım. 16 elde var. 1, 24, 25, 2, 3. Yani şu ifadeyi toplarsam 576 yapar. Yani cevabımız C seçeneği. Diğer şıkları çarptığınızda 576 değil başka bir alan, başka sayılar çıktığına göre cevabımız direkt C diyebiliyoruz. Hemen geçelim 6. soruya. 6. soruda diyor ki boyutları 8 ve 32 santim olan dikdörtgenin alanı ile bir karenin alanı eşittir. Bakın hep aynı tarz sorular. Dikdörtgen alanını hesaplayalım. Kısa kenar 8, uzun kenar 32 ise 32 ile ben 8'i çarparsam ne olur arkadaşlar? 256 mı oldu? Evet. Bu alan aynı zamanda karenin de alanına eşit. Yani bu ne demek? Karenin bir kenarını A ile gösterirsem Yani A ile A'nın çarpımı nedir? 256 olmak zorunda. Peki şıklara baktığınızda hangi sayının kendisiyle çarpımı 256'dır? Tabii ki 16 arkadaşlar. O zaman karenin bir kenarı 16. Ama benden bir kenarı değil çevresini soruyor. Karenin bir kenarı 16 santimetre ise çevresi dediğimizde yani bu ifadeyi 4 ile çarparsak karenin çevresinin rahatlıkla 64 olduğunu hesaplayabiliyoruz. Gelelim 7. soruya. Ne demiş hemen bakıyorum. Şekildeki kare ile aynı alana sahip dikdörtgenin kenar uzunlukları aşağıdakilerden hangisi değildir? Tamam. Şimdi bana karenin çevresini vermiş. Şimdi benim karenin alanını bulabilmem için karenin bir kenarını bilmem lazım. Çevre 56 olduğuna göre ben bir kenarı bulmak için 56'yı 4'e böldüğümde arkadaşlar 14 santimetre. Yani karenin bir kenarı 14 santimse. Hadi gelin beraber alanı hesaplayalım. Yani 14 çarpı 14 196 santimetre kare. Şimdi bunu neden bulduk hocam? Bu alana sahip bir de aynı alana sahip bir dikdörtgen çıkacakmış. Şimdi kenar uzunlukları hangisi değildir diyor. A seçeneğine baktığınızda kısa kenar 1, uzun kenar 196 olduğunda ikisinin çarpımı yine bana 196'yı verdiği için A seçeneği olabilir. B'ye baktım. 48 ile 4'ü çarparsam 32, elde var 3, 16, 192. Bu bir cebimde dursun. 1'i 2, 1'i 98 olduğu zaman çarpma işlemi sonucumuz yine 196. 1'i 7, 1'i 28 olduğu zaman yine 196. Ama Bursa seçeneğinde arkadaşlar alan 192 çıktığı için B seçeneği bu dikdörtgenin kenar uzunlukları tabii ki olamayacak. Geldik 8'e. Hadi bakalım. Alanları birbirine eşit dikdörtgenlerin alanları. Şimdi şöyle yapalım. Kenarlar belli. Direkt alanlarını hesaplayacağım. Hadi beraber 25 ile 24'ü bir çarpalım. 20 elde var 2, 4 kere 8 10, 15. Yani 600 mü yaptı arkadaşlar? Tamam. 20 ile 30'u çarptım yine 600. 15'te 40'ı, 15'te 4'ü çarptım. Nedir? 60. Bir de 0 ekledim yine 600. O zaman 3 tane verilen dikdörtgenin de alanları birbirine eşit olmak zorunda. Hemen diğerine geçiyorum. Geldik 9. soruya. Şimdi ne demiş arkadaşlar? Alan 90 cm kare olup kenar uzunlukları birer doğal sayı olan dikdörtgenlerden birinin kenar uzunluğu hangisi olamaz? Şimdi verilen şıklardan Biri kısa kenar, biri uzun kenar. Alan 90 olacak şekilde. Şimdi A şıkkına baktığınızda kısa kenar 3, uzun kenar 30 olduğu zaman alan 90'ı veriyor mu? Veriyor. O zaman A şıkkı olabilir. B'ye baktım. 6 ile 15'in çarpımı yine bana 90'ı veriyor. C'ye baktığım zaman 4 ile 25'in çarpımı bana 90 değil 100'ü verecek. D seçeneğinde 5 ile 18'i çarparsam yine 90'ı veriyor. O zaman olmayan dikdörtgen kenar uzunluğu hangisi arkadaşlar? C seçeneği diyebiliriz. Hemen ona bakıyorum. Alanı 120'ye eşit değildir diyor. Hemen bakalım. 12 çarpı 10 120. 26 ile 5'i çarptık. 130 değil mi? 30, 130 evet. 15'te 8'i çarptım 120. 20 ile 6'yı çarptım 120. Hangisi eşit değil? Tabii ki Bursa seçeneği. 11. soruya hemen bakıyorum. Ne diyor? Hangisi kenar uzunlukları birer doğal sayı olan bir karenin alanı olamaz? Şimdi karenin alanı olamaz diyor. Şöyle düşünelim. Şimdi alan 36 olsa, alan 36 olsa böyle bir karenin alanı var mı acaba? Ben A dersem A çarpı A'nın 36 olması gerekiyor. Böyle bir sayı var mı? Yani kendisiyle çarpımı 36 olan bir sayım var değil mi arkadaşlar? Nedir bu da? 6. O zaman 36 santimetre kare herhangi bir karenin alanı olabiliyor. Şimdi 64'e baktığınızda bu da 8 çarpı 8. Evet, bu da bir karenin alanı olabilir. 81'e baktığınızda 9 çarpı 9. Evet, bu da bir karenin alanı. Ama 48 arkadaşlar bakın. Şimdi bir sayıyla kendisini çarptığınızda 48 olma ihtimali var mı? Yok. Yani böyle bir sayı yoksa bu alanda da bu alana sahip bir karede tabii ki olamayacak arkadaşlar. Hemen 12'ye bakıyorum. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi kenar uzunlukları birer doğal sayı olan karenin alanı olabilir? Yine biraz önceki soruya göre düşüneceğim. Şimdi 121 sayısı arkadaşlar. 121 sayısı 11 ile 11'in çarpımı 121. Evet, bu bir karenin alanı olabilir çünkü bir sayıyı kendisiyle çarptığımda 121 bulabiliyorum. Ama siz 98, 60 veya 75'i bir sayıyı kendisiyle çarparak asla elde edemeyeceğinize göre sadece A seçeneğindeki 121 santimetre karelik bir karenin alanı olabiliyor arkadaşlar. Diğerleri tabii ki olmayacak. Hemen geldik 13. soruya. Alan 70 olup kenar uzunlukları birer doğal sayı olan kaç farklı dikdörtgen çizilebilir? Yani hemen şuraya şöyle çizelim. Alan 70. O zaman ne olabilir kenarları? Kısa kenara 1 desem uzun kenar 70 değil mi arkadaşlar? Evet, alan 70 olabilir.
O zaman bir kenar, kısa kenarına 2 dersem uzun kenar 35 olabilir. Şimdi kısa kenar 3 olsa 3 ile herhangi bir sayının çarpımı 70 yapamayacağına göre kısa kenar 3 olamaz. 4 olabilir mi? 4 ile bir sayının çarpımı 70 değil ama 5 olabilir. 5 ile 14'ün çarpımı 70. Evet. 6 olamaz. 7 olabilir. 7 ile 10'un çarpımı 70. 8 olamaz. 9 olamaz. 10 dediğimde tekrar zaten aynı şeye denk geliyor. O zaman kaç tane farklı dikdörtgen çizebiliyoruz arkadaşlar? 4 tane birbirinden farklı dikdörtgen çizebiliyoruz. Şimdi 14'e bakalım. Alan 100 cm kare olup kenar uzunluğu birer doğal sayı olan dikdörtgenlerden birinin çevresi en çok. Şimdi benim bir dikdörtgenim var. Alan 100. Kenarları ne olabilir? Önce bunu düşüneceğim. Şimdi 1'e 100 olabilir. Değil mi arkadaşlar? 2'ye 50 olabilir. Bu kısa kenar, şu uzun kenar. 3 olamaz. 4'e 25 olabilir. 5'e 20 olabilir. 6'ya 7, 8, 9 veya 10'a 10 olabilir. Şimdi şuradan bir düşünelim. Kısa kenar 1, uzun kenar 100 olsa çevresi. Şimdi ikisinin toplamı 101. Bir 101 daha çevreden. Şimdi şöyle düşünün. Şurası 100, burası 100, 1'e 1. Çevre ne yaptı arkadaşlar? 200, 201, 202. Tamam. Şimdi 2'ye 50 olsam ikisini topladım. 52. 2 ile çarptım. 100 küsürlü bir şey. Yani dikkat ederseniz giderek çevrenin değeri azalıyor. O zaman bu dikdörtgenin çevresi en çok kaç santim olmak zorunda? 202 santim olmak zorunda. Hemen 15. soruya bakıyorum. Kenarları birer doğal sayı olup yukarıdaki çevre uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangilerinin alanları birbirine eşit olabilir? Burada şıklardan gideceğim. Şimdi A şıkkında 1 ve 2 demiş. 1 ve 2 yani 24 ile ben 20'yi çarparsam alan ne olur arkadaşlar? A şıkkında şöyle yazalım. Ne oldu? 480 yaptım. Tamam, dursun. B şıkkına bakalım. 1 ve 3 kabul etsem. Yani 24 ile 28'i hemen bir çarpalım. 4 kere 8 32 elde var. 3, 16, 19, 8, 4. Bunları toplarsam 672 yaptım. Bu bir dursun. C'ye bakalım. 2 ve 3 diyor. 2 ve 3 yani 28 ile ben 20'yi çarparsam 560 yaptı. D şıkkına baktığımda 1 ve 4 diyor. Yani 24 ile 18'i gelin şurada hemen çarpalım. 24 ve 18. 4 kere 8 32 elde 3, 16, 19, 4, 2. Toplarsak bu da ne yaptı? 432 mi yaptı? Nerede hata yaptık?
Bir daha bir işlemlere bakalım. Bir yerde galiba hata yaptık. Şimdi A seçeneğinde 1 ve 2'nin çarpımı 480. Bunda sıkıntımız yok. B seçeneğinde 1 ve 3. 28 ve 24'ü tekrar düzgünce çarpalım. 32 elde var. 3, 4 kere 2, 8, 3 daha 11. 16 elde var. 1, 4, 5. Toplarsak ne yaptı? 672 yaptı. Bu da bir dursun kenarda. 2 ve 3'e bakalım. 28 ve 20. 28'i 2 ile çarptık. 56, bir 0 daha ekledik. 560. 1 ve 4'e bakalım. 24 ile 18'de. Hemen şu kenarda çarpalım. 32 elde var. 3, 16, 19, 4, 2. 2, 3. Bu da 432 çıkıyor galiba. Soruyu mu yanlış anladık? Kenarları birer doğal sayı olup yukarıdaki çevre uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanları birbirine eşit olabilir diyor. Biz soruyu yanlış anlamışız arkadaşlar. Pardon. Çevre uzunluğu. Bu soruya en son bakalım. Biraz uzun bir soru çünkü. Biraz uzun bir soru. Şimdi diğer teste geçmeden bu videomu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer testi yine çözeceğiz.